HALENE Gates'i fethetmek üzere Halene Gates'e gelmiş bulunmaktayız biliyorsunuz. Şimdi burada bizim bayağı bir boss'umuz, mob, moblarımız falan var. Bunları keseceğiz. Bize kapıları açmak için yardımcı olacak bir tane N P C'miz geldi. Bak görüyor musun? Hiç işe, hiç işe yaramıyor ama. Sadece ben hasar vuruyorum. Evet, kapımızı açtı. Buna göre ilerleyebiliriz. Ah! Öldük bak, görüyor musun? Pot basmamanın zararları. O kadar dalgın olunca böyle oluyor işte. Evet, bu sefer öldürdük bak hızlı. Hızlıca bir town atıp envanteri boşaltalım. Devam edelim. Neyse devam edelim. Arkadaşlar haritayı açıp Halene Gates'in boss'unu bulup keseceğiz. Görevimiz bu. Burada bir boss var. Şimdi bunu keseceğiz. Evet, hızlıca kestik. Hemen şuradaki şeyleri boşaltalım. Gidelim bakalım neler var. Belki birkaç tane adamdan iyi item çıkar şansımıza. Baş çıktı. Hızlıca gidelim şunları bir boşaltalım. Tekrar devam edelim. Bu daha iyi. yirmi üç strength var. Daha doğrusu dokuz strength var ekstradan. Daha iyi. Artı ekstradan da şey var yani. Inscription Physical'ları da attık içine. Ekstra daha iyi da hasarımız artacak şimdi bak. Level almışız bu arada. Bak ben level aldığımızı fark etmedim hiç. yüzde sekiz alan etkili hasar olur. Alan etkili hasar önemli. Ufacıkken nasıl hayvan gibi alanı kaplıyor gördünüz mü? Bir checkpoint lokasyonu var da burada boss falan yok aslında. Bu sadece geri dönüş şey yapmak için. Yalnız çok sağlam alan etkili hasar vuruyor. Şok oldum. Baya baya alanı çok iyi atıyor. Yani öyle böyle alan atmıyor arkadaşlar. Bu çarı denemelisiniz. Oyunda birçok build maker var zaten. Ama kendi tarzınızla oynamak ekstra daha zevk veriyor size. Emin olabilirsiniz bu konuda. Görüyor musun nasıl alan etkili hasar? Ortalığı kasıp kavuruyor yani. Beyefendi benden kaçmayın. O kadar çok adam kesiyorum ki. Yani keyif aldığımdan dolayı pot basmayı bile unutuyorum zaman zaman. Sonra neden öldün oluyor değil mi? Ya da oynamayı bilmiyorsan neden oynuyorsun oluyor. Neyse devam edelim.
Yavaştan boss'un bulunduğu alana doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Yani birkaç dakikalık yolumuz kaldı. Bak geldik mesela şimdi. Bu boss'u keseceğiz. Gerçi kesemeden kaçacak bu boss bizden önce ilk etapta. Beyefendi öyle hayvan gibi hasar şey yapmayın. Vallahi bak abimi çağırırım ha. Ops. Ops. Aa. Bak orada o boss'u o şekilde dostlayacaktık bu kuşu. Can bak, cana bak, cana bak nasıl iniyor görüyor musun? Kaç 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 kaç. Aa, ne oldu? Niye kaçıyorsun? Niye kaçıyorsun? Gelsene buraya, niye kaçıyorsun? Bak nasıl kaçtı gördün mü? Etrafı ara. Asala'yı Corpedian'ı bulma konusunda yardımcı ol diyor yani. Şimdi etrafı arayacağız, bulamayacağız. Sonrasında tekrar şeye gireceğiz. Zarka'ya, karavana gideceğiz. Bak, gördünüz mü? Etrafı aradınız ve bulamadınız. Şimdi town atıp direkt Zarka'ya geçiyoruz arkadaşlar. Evet, yeni görevlerimiz açıldı gördüğünüz gibi ve haritamız şu şekilde büyüdü arkadaşlar. Bizim burada işte kestiğimiz bosslar mevcut. Yani Halani Gates'i kestik, madenleri kestik, bunları kestik. Şimdi buradan artık istediğimiz yere geçeceğiz ve istediğimiz yerde istediğimiz şekilde at koşturacağız. Yani burayı temizleyeceğiz, komple bu alanları temizleyeceğiz. Akt iki görevlerin tamamı bu. Bu kadar bak. Tabi bunlar biraz uğraştıran şeyler de olacak tabi arasında ama hemen hemen bu kadarlık bir Akt iki görevlerimiz var arkadaşlar. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşmek üzere.